Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yumuşacık lavaş tarifimi paylaşmak istedim. Gerçek lavaş budur dedirtecek, yemelere doyamayacağınız lavaş tarifim için videoyu ilerletmeden izlemeyi ve sizler için belirttiğim püf noktalara dikkat etmeyi unutmayın. 4 su bardağı unu ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu karıştırma kabına alıp karıştırıyoruz. Tuzu unun içinde iyice dağıttıktan sonra unun ortasını açıp yarım su bardağı sütü ve 1 su bardağı suyu da ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Kullanacağınız su ve süt oda sıcaklığında olmalı. Hamuru karıştıra karıştıra sütü ve suyu yediriyoruz. Hamuru 5 dakika kadar yoğurduktan sonra üzerini kapatıp oda sıcaklığında 30 dakika kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra tezgahımızı unlayıp hamurumuzdan küçük mandalina boyutunda kopardığımız bezeyi unladığımız kısmı alıp üzerini biraz düzleştiriyoruz. Ardından oklavayla hamuru açmaya başlıyoruz. Hamuru açarken fazla unlamamaya dikkat edin. Kurumasına neden olabilir. Bezelerin boyutunu elde etmek istediğiniz lavaşın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Lavaş hamurumuzu incecik olana kadar açıyoruz. Fazla kalın açmamaya özen gösterin. Yoksa lavaşınız pişince bazlama gibi kalın olur. Hamuru açarken sizlere tam olarak nasıl açtığımı göstermek için videonun bu kısmını biraz uzun tuttum. Umarım bu kısım daha önce hiç hamur açmadım diyenlere yardımcı olabilir. Lavaşı tavada orta ateşte pişireceğimizden ve yufka ekmek kadar çok pişirmeyeceğimizden hamur oldukça ince olmalı. İncelene kadar açtığımız lavaşı tavaya alıyoruz. Ben 28 santimlik krep tavası kullandım. Krep tavası gibi ince bir tavada pişirmeniz daha iyi sonuçlar almanızı sağlayacaktır. Lavaşımızı orta ateşte pişirmeye başlıyoruz. Ocağın altını çok açmadığınızdan emin olun. Hamuru tavaya koyarken silkelemeniz üzerindeki fazla undan kurtulmanızı sağlayacaktır. Lavaşlar pişerken de tavadaki fazla un yanmayacaktır. Lavaşlarınızın yüzeyini istediğiniz sonucu alana kadar pişirebilirsiniz. Ama fazla pişirmemekte fayda var. Yoksa sertleşip kıvrılmasını engelleyebilir. Ters düz yaparak lavaşımızı pişiriyoruz. Pişerken de oldukça güzel kabaracaktır. Pişen lavaşı nemli bir bezin arasına alıp kurumasını engelliyoruz. Bu adımı uygulamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Lavaşınız daha yumuşak olacaktır. Nemli bez yerine poşetin içine de lavaşlarınızı koyabilirsiniz. Ya da yüzeyine biraz su silkelemeniz yumuşamasını sağlayacaktır.
Yumuşacık, tadına doyamayacağınız lavaşlarımız hazır. Ben bu ölçülerle 10 adet lavaş elde ettim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.